Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra, uzun bir zaman sonra tekrardan Minecraft oynuyoruz. Bilgisayarım bozulmuştu uzun zamandır video çekmememin sebebi, yani Minecraft videosu çekmememin sebebi. Nereye düştün lan? İşte bilgisayarım bozulmuştu. Ne yaparsam yapayım düzelmiyordu. Ben de bilgisayarcıya götürdüm, yani amcam yaptı. Sağ olsun. Şimdi sizlerle Minecraft oynayacağız. O zaman ya nereye geldim ben? O zaman başlayalım. Evet, geldim. Bedfight oynayacağım biraz. Yani adam gelmeyene kadar. Bir dakika, kapıyı kapatmayı unutmuşum. Ya AFK. Niye hep videodayken karşıma AFK'lar geliyor? PUBG'de de böyle olmuş. Ananı. Çok düşük FPS alıyorum. Hayır, gelme, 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 gelme. Yeah. Çok düşük FPS alıyorum ya. 1x1 olduğu için mi öyle 100 FPS falan alıyorum? Bir bakalım. Böyle yapsam. <laughs> FPS arttı. Anam. Ama ya bu ne ya? Benim parmağım çok uzun. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ana. Taktiği yedi. Ya blok koyma artık. Ya sen ne yapıyorsun ya? Abi taktik koyuyor kanser. Taktik mi koyuyor? Blok koyuyor kanser amına.
Bu neydi şimdi? Bir dakika. O ses neydi lan, bir dakika. Garip bir ses geldi. Texture pack değişiyor. Eyvah ya, pek klasörüm gözüktü. Neyse. Texture pack klasörüm gözüktü. Ananı sikeyim. Lunar Client. Bu arada premium almadan şey crackli. Crackli hesap açıyorum. Maalesef nasıl yaptığımın videosunu çekemeyeceğim çünkü hatırlamıyorum nasıl yaptığımı, yani hangi videodan aldığım linki hatırlamıyorum. Yani aldığım linki hangi videodan aldım onu hatırlamıyorum. Bir konuşamadım ama. Anam. Ya. Ya sen ne yapıyorsun? Dako abi. Dakuis. Öyle bir çakmalık görmedim. Ya da belki de görmüşümdür. Aa. Ben OBS ayarı yapacaktım, unuttum. Neyse. Ananı sikeyim. Ben niye bu kadar küfür ediyorum ya? Hayır hayır hayır, gelme. Bir dakika. Tamam gel lan gel. Gel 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 gel. Siktir git kardeşim. Aa, niye bu kadar küfür ediyorum ya? Terbiyesiz ben. Sesim geliyor mu lan bu arada? Adam salsa sesi arttıracağım da. OBS'e. Oh, taktiğe bak.
Arkaya şarkı koyayım sıkılmayın diye diyeceğim de. Şey, telif. Zaten tabletten çektiğim videoların yarısı telifli ama sonradan düzelttim. Ya! O ses neydi lan? O ses benden mi geldi? Hayır. Ya yat gemi kırdı. Gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme. Gelme, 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 gelme. Hayır, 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 hayır. Abi babayız ya. Biraz da Bedwars oynayayım diyeceğim de bazen ara sıra internet gidiyor. <laughs> Ya yeter. Ölüm tehlikesi atlatıyordum. Ay atlattım. Of. Ben öleceksem sen de öleceksin bro. Dikkatim dağıldı. Kaydım düştüm ya. Ayağım kaydı ya. Yazık bana. Tüh. Ya gel artık ha. Şimdi amacın ne? Amacın ne? Amına koyayım, amacın ne? Piç. Tam şerefsiz ya. Firewall fight geçeceğim birazdan. Yine mi texture pack değişsem? Aa, texture pack'siz mi oynasam acaba? Ya da bir dakika lan. Benim şöyle bir taktiğim var. Ha. Ha böyle de olmuyor ya. Şöyle büyütsem. Vallahi 200 FPS falan alıyorum ha.
Video dışındaki FPS'imi alıyorum şu an. Oha lan, bayağı iyi. Bayağı akıcı. Eyvah. Ateş topum, bir tane ateş topum boşa gitti. Ya yeter! Lunar Client, crackli Lunar Client'ı bunun sayesinde şey yapmışım. Hesap açtım beleş bedava. Nereden yüklediğimi ve hangi videodan yaptığımı hatırlarsam videosunu çekerim size. Ben niye böyle halsiz konuşuyorum ya? Hayır ya, adam geldi. Olmadı, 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 olmadı. Kazandım. Sesim nasıl geliyor şu an bilmiyorum. İnşallah iyi geliyordur. Lobide olmama rağmen 80 FPS alıyorum. Yani bu benim için iyi. 80-90. Şöyle bir de boşluğa bakalım. Yani. Bu arada internetim çok kötü. Ya bak. Harbi çok kötü internet. Şu anda videodayım diye mi kesilmiyor? Neden bilmiyorum ama bayağı kötü normalde internetim. Yani video dışında çok kötüydü. Akşamları sadece düzeliyor internet. Ping. Eskiden çünkü internetin kablo bağlatmıştık bilgisayara. Yeni internet gelince de mecbur şey yaptık. Önceki internet şeyime taktık. Adı neydi?
Hani şu var ya şu. Reklam değil bu arada. Reklam değil. Reklam değil. Şunun gelmesi için, bunların gelmesi için şey yaptık. Bir tane USB bağlattık. Taktık. İnternet. <laughs> Ya amına koyayım. Konuşamıyorum. 300 yapıyorsan çok iyi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.